Merhaba, İsviçre'de Migros'tayım. Biraz fiyatlardan bahsetmek istiyorum size. Gördüğünüz gibi bio muz 2.80 frank. Avokado 95 centten 60'a düşmüş. Blueberry 4.60. Çilek yarım kilo 4.90. Ananas 2.20. Baby ananaslar 3.50. Mango 1.65. Zencefil 6.20. Grapefruit 0.90. Portakal 1.95. Üzüm yarım kilo 2.55. Evet, armut 2.10. 3.30'a da var. Elma 4.95. 4.80. 3.30. 3.20. 3.30 gidiyor. Kivi yarım kilo 2.65. Kayısı 1 kilo 8.20. Yarım kilo kiraz 8.95. Nektarin kilo 3.90. Farklı bir tür kayısı var. 5.20. Tekrar bu bizim domat şeftali mi diyorlardı. Neyse 4.95 yani. Brokoli 4.75. Karnabahar kilosu 4.90. Şöyle pırasamsı bir şeyler var. 3.90 galiba pırasa bunlar. Burada salatalıklar biraz dev boyutta. Bir tanesi de 1.75 frank. Domates yarım kilo 4.50. Aynı küçük renkliler gene 4.50. Bu domates 300 gramı 3.70. Şöyle 200 gram 2.95. Bunun 100 gramı 1.65. Patlıcan kilo 2.95. Kabak kilo 7.90. Kapri biber yarım kilosu 1.50. Böyle kırmızı dolmalık biber kilosu 3.90. Sarısı 4.40.
Soğan kilo 2.30. Maydanoz aslında 0.85'miş. Kaça düşmüş? 0.55'e düşmüş. Bir de böyle değişik bir maydanoz var. O da bir tane 1.15'ten 0.75'e düşmüş. Şöyle çorbalık için hazır birkaç sebzeyi bir araya koymuşlar. En soldaki 2.20. 558 gram. Bu da çay çorbası yapmak isterseniz böyle çeşitleri bir araya getirmişler. Biraz da ekmek çeşitlerini göstereyim. Bayağı bir çeşit var. Hepsini tek tek okumayacağım. Çok uzun sürecek çünkü. Reyonlar biraz fazla ekmek için. Çeşidin haddi hesabı yok. Biyosundan şunlar fırında yarık pişmişler. Tekrar fırına koyup taptaze yiyebiliyorsunuz. Biraz hızlı geçiyorum. Görevli her an bir şey der diye aslında çok da rahat çekim yapamıyorum. Tost ekmekleri. Burası da diğer bir stand. Yani ekmekler burada aslında biraz pahalı. Bakın 4.30, 3.80, 3.20 falan. Gerçi onların 3 lirası. Türk parasını çevirmeyin. Frank olarak düşünün. Yani 3 lira, 2.80 neyse işte. Burada tadımlık koymuşlar. Alıp tadına bakabiliyorsunuz. Güzel. Taş fırın ekmeği. Beğendim. Bitti sanmayın. Hala ekmeğe devam ediyoruz. Kruvasanlar, donatlar. Aa, börek var. Peynirlere geldik. Gördüğünüz gibi bayağı bir çeşit peynir var. Aslında bu sefer geldiğimde bayağı az gördüm. Daha önce geldiğimde daha fazla çeşit vardı. Burada da böyle bir tadım bölümü var. Wasabili. Aa işte wasabili. Evet, peynirleri çekerken görevli geldi ve çekemeyeceğimi söyledi. O yüzden yarım kaldı ama aşağı yukarı bir fikriniz olmuştur diye düşünüyorum. İyi alışverişler.